Son zamanlarda herkes DeepSeek R1'ı ve Grok 3'ü konuşur oldu. Bunun sebebi ChatGPT'ye nazaran bu iki modelin tamamen ücretsiz olması. Ayrıca gösterdikleri performansın da ChatGPT'den daha iyi olduğu düşünülüyor. Hatta ben artık tamamen OpenAI ürünlerini bırakıp Grok 3'ten görsellerimi alırım, DeepSeek'ten de içerik üretirim ve araştırmalarımı yaparım. Cebimden de 5 kuruş çıkmaz diyenleri de duymaya başladım. Grok 3'ü de kanalımda inceleyeceğim ancak bu videoda ChatGPT'nin son çıkan modeli olan 4.5 ile DeepSeek R1 yani R1 modelini 8 ayrı alanda sizlerle beraber inceliyor olacağız. Ancak öncesinde videomu beğenip kanalıma abone olun. Ben de o sırada intromu geçeyim. Şimdi ChatGPT 4.5 ile DeepSeek R1'ın arayüzlerini karşınızda görüyorsunuz. İkisini de açtım sizin için. Yan yana yaptım ki karşılaştırması kolay olsun. İlk deneyeceğimiz alan yaratıcı yazım ve hikaye anlatımı üzerine. Bunun için şöyle bir prompt yazıyorum ilk olarak. Bana bir robotun aşık olduğu bir romantik komedi senaryosu yaz diyorum. Sonra buradan kopyalıyorum ve aynısını DeepSeek'e de yapıştırıyorum. İkisini de başlatacağım şöyle birlikte. Evet, şu anda derin düşünme modunda olmadığı için ChatGPT yazmaya başladı. Bakın ayrı bir pencere içerisinde yazıyor. DeepSeek şu an için düşünüyor. Evet, başlık kalbim yok ama sana aşığım. Vay, güzelmiş. Tamam, karakterler Robocan, Ece, Doktor İrfan, Kankibot'muş. Tamam, senaryoyu burada yazmaya başladı. Bir yandan DeepSeek de başladı yazmaya düşündükten sonra. Title, vay. <laughs> Error 404 here not found. Oho, bayağı iyiymiş. Tamam, güzel. Bunda da ana karakterler Ada, Leo, Doktor Iris ve Zu'ymuş. Şimdi bu da sahne sahne bu sefer yapmaya başladı. Bakın sahneleri gösteriyor, bu şekilde ayırmış. Bir yandan ChatGPT'ye bakıyorum. O daha düz bir şekilde yazmış. Şimdi ikisinin arasındaki fark şu. ChatGPT daha uzun yazmış. Daha düz bir şekilde yazmış. Ama DeepSeek biraz daha efektif ve aslında topladığınızda daha kısa bir şey yazmış oldu. Bakın burada işte gözleri ışıldayarak nefes nefese vesaire. Burada bütün efektleri vermiş bize. Şimdi ben bir şey daha deneyeceğim. 2025 yılında Mars'ta bir koloni kuran insanların yaşadığı kısa hikayeyi yaz diyorum. Kopyalıyorum. Aynısını buraya da yazıyorum. Tamam, ikisini de çalıştırdık şimdi bakalım. Şimdi nasıl bir sonuç verecek açıkçası merak ediyorum. Evet. Yalnız bu yeni mod bayağı iyiymiş. Şöyle giriyor. Bakın şöyle ilerliyor. Bir yandan DeepSeek düşünmeye devam ediyor. Uzun uzun düşünmesi aslında beni umutlandırıyor. Çünkü ne kadar uzun düşünürse aslında tabii girdiğiniz prompta da bağlı olarak güzel sonuçlar alabiliyorsunuz. Bakın bir yandan DeepSeek de yazmaya başladı. Kızıl ilk adım diyor mesela. Burada işte 2025 Baharı, zaman, Mars kolonisi Yeni Şafak, işte sahne 1, Habitat A, sabah 6, Komutan Ali, Elif vesaire bu şekilde gidiyor. Sahneleri yazmış. Bir yandan ChatGPT'ye bakıyoruz. Yine aynı düz bir şekilde aslında tam olarak istediğimizi vermiş bulunuyor. Yani ben bunu alıp başka bir yere yapıştırmak istesem, başka bir yerde kullanmak istesem bu açıkçası benim daha çok işime gelir. Yani bunu kullanmak istediğim zaman tek tek buradan alıp yapıştırmam gerekiyor başka yerlere vesaire, uğraştırıcı. Ama burada verdiği detaylarla aslında bir yandan ufaktan da anlattığı şeyin hissini daha iyi yaşıyorsunuz diyebilirim. Şimdi hikaye anlatımı kısmı bu şekildeydi. İkinci olarak ben bu ikisini teknik bilgi ve öğretmenlik yeteneği alanında ölçmek istiyorum. Bunun için de şöyle bir şey yazacağım. Einstein'ın görelilik teorisini 3 cümlede anlatır mısın? Kuantum hesaplamasını, temel prensiplerini lise öğrencisine anlatacak şekilde basitleştirmeni istiyorum diyorum. Ve şöyle de kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. İkisini de başlatıyorum. Ve cevapların gelmesini bekleyelim. Şimdi aslında bir yandan da buradan çıkmam gerekiyor benim. Bu da biraz ChatGPT sapıttı gibi açıkçası. Bu yüzden bunun yerine sohbette cevap ver şeklinde şuradan devam edeceğim. Ve cevap veremedi. Bir yandan DeepSeek de yazmaya başladı. Ama burada biz bir hata aldık. Tekrarlıyorum ChatGPT'de. Şöyle gönderdim. 4.5 model yeni bir model olduğu için aslında bu tarz hataların olması normal. Ancak bundan bir ay iki ay sonra da aynı hataları verirse demek ki aslında 4.5'te bazı sıkıntılar var diyebiliriz. Bir yandan aslında DeepSeek'ine de bakabiliriz. Einstein'ın görelilik teorisi. Özel görelilik demiş. Genel görelilik sonuç, yani şöyle okuyalım bakalım. Işık hızına yaklaştıkça zaman yavaşlar, uzunluklar kısalır ve kütle enerjiye dönüşür. Genel görelilik kütle uzay zamanı bir battaniye gibi büker. Bu eğrilik de yer çekimi dediğimiz şeydir demiş. Sonuç olarak evren katı kurallarla değil, gözlemcinin hareketlerine ve kütlenin dağılımına göre şekillenen esnek bir sahne gibidir. Güzel söylemiş. Einstein'ın görelilik teorisi zaman ve uzayın göreceli olduğunu, yani hareket hızına ve gözlemciye göre değiştiğini söyler. Özellikle ışık hızına yaklaşıldığında zamanın yavaşladığını ve uzunlukların kısaldığını ortaya koyar. Ayrıca madde ve enerji arasında doğrudan ilişki bulunduğunu ve bunların birbirine dönüşebildiğini ifade eder deyip aşağıda da temel prensipleri vermiş. Gerçekten bir lise öğrencisinin anlayacağı bir şekilde mi? Kısaca bir bakalım. Normal bilgisayarlar bilgiyi 0 veya 1 olarak tutar ancak kuantum bilgisayarları kuantum bitleri yani qubitler sayesinde aynı anda hem 0 hem de 1 olabilirler. Buna süperpozisyon denir ve bu özellik birden fazla işlemi aynı anda yapabilmelerini sağlar diye devam etmiş. DeepSeek'inkisine bakalım.
Bakın burada ayırmış maddelere. Qubit yani kuantum bit normal bilgisayarlar 0 ve 1 ile çalışırken qubitler aynı anda hem 0 hem de 1 olabilir deyip örnek vermiş. Mesela tıpkı havada dönen bir paranın aynı anda tura veya yazı olması gibi, buna süperpozisyon denir şeklinde diğer maddelere devam etmiş. Burada ben lise öğrencisi olsaydım eğer DeepSeek'in cevabında aklımda daha iyi canlandırabilirdim anlatılan şeyi. Çünkü burada bir örnekleme, bir metafor kullanılmış. Bu sebeple DeepSeek'in çıktısı burada daha iyi diyebilirim. Hem bir yandan cevapları da maddelere ayırıyor ki insanlar madde madde yazılan şeyleri daha iyi anlıyor. Bunu biliyorsunuzdur. Şimdi üçüncü deneyeceğimiz alan olan pratik problem çözme kısmına geçelim. Bunun için şöyle bir şey söyleyeceğim. Bulaşık makinesi suyu tahliye etmiyor. Ne yapmalıyım? Mesela böyle bir soru sordum. Kopyaladım, DeepSeek'e de yapıştırdım. İkisini de başlattım. Ve 4.5 GPT 4.5 hemen yazmaya başladı cevabı anlık olarak. Bu da hemen düşünmeye başladı. Bakalım GPT 4.5'u okuyalım biraz. Filtreleri kontrol edin. Tahliye hortumunu kontrol edin. Lavabo giderini kontrol edin. Pompayı kontrol edin. Makineyi sıfırlayın şeklinde bana 5 adım vermiş. Şu an mesela eğer gerçekten işe yarıyorsa bu, ben çözümü buldum. GPT 4.5'da işimi hallettim. DeepSeek henüz yazıyor. Burada da benzeri şeyler olduğunu düşünüyorum. Fişi çekin ve güvenliği sağlayın. Bak burada güvenliğimiz de ilk başta düşünmüş. Farkı direkt burada atmış. Tıkanıklık kontrolüne değinmiş. Pompa arızası, atık su giderine bakın. Resetleyin veya hata kodunu okuyun. İşe yaramazsa demiş. Burada pompa motoru arızalı olabilir veya elektronik kart problemi yaşanıyor olabilir. Profesyonel bir teknik servis çağırın demiş. Yani diyor ki burada en iyisini ben bilmem. O riski almıyorum. Siz yine de bir servis çağırın demiş. Burada da aslında aynı şeyi söylemiş. Burada da DeepSeek bana daha güzel bir çıktı verdi gibi geldi açıkçası arkadaşlar. Peki başka bir soru soralım. İnternet siparişim 3 gün geç geldi. Nasıl tazmin talep edebilirim? Bunu aldım. Şuraya da yapıştırdım. Başlattım. 4.5 yine hızlı bir şekilde yazmaya başladı. Yine maddeleri sıralıyor. Diyor ki işte sipariş bilgilerinizi hazırlayın. Satıcı veya firma ile iletişime geçin. Evet. Tüketici haklarınızı hatırlatın. Çözüm önerileri sunun. Tüketici hakem heyetine başvurun. İş artık ilerliyor burada. Örnek başvuru metnini de vermiş. Vay güzel. Şunu vermesi çok iyi. Şimdi DeepSeek hala düşünüyor. Evet, yazmaya başladı. Bu arada DeepSeek'i derin araştırma modunda kullandığımı da unutmayalım arkadaşlar. Muhtemelen ben ChatGPT'de derin araştırmayı açsaydım ki saçma bir şekilde Plus abonesi bile olsanız size yalnızca birkaç hak tanıyor bir ay içerisinde. Onu da söylemiş olayım. Ve çok daha uzun sürüyor. Birkaç kez denedim. Yani yeri geliyor 4 dakika 5 dakika falan düşünüyor.
DeepSeek o konuda daha hızlı. Evet, DeepSeek ne demiş? Satıcıya ilk başvuru, yasal dayanaklar deyip tüketici kanunu maddesinin sayısını vesaire belirtmiş. Tüketici hakem heyetine başvuru, ek tazmin için demiş maddi manevi zarar. Evet, kargo firmasına dikkat demiş. Önemli uyarılarını da vermiş. Ve o da aynı şekilde e-posta içeriği, yani e-posta örneğini bize sunmuş. Biraz taraflı konuşacağım gibi ama arkadaşlar gerçekten bunda da DeepSeek daha iyi bir sonuç verdi diyebilirim. Bir diğer alanımız kod yazma. Basit bir prompta başlayacağım. Python'da basit bir hesap makinesi kodu yazabilir misin diyorum. Kopyaladım buraya. İki tarafta da gönderiyorum. Bir yandan bunu denemek için de Google Colab'i açacağım şimdi. Şimdi burada bana kodumu verdi. Şuradan kopyaladım hemen. Şuraya bir yapıştırayım, çalıştırayım bakalım. Evet, kopyalattığı şey bana hata verdi. Neden? Çünkü şuradaki yıldızlar var. Onlarla beraber verdi. Bu önemli bir hatadır. Şöyle Python vesaire bunları da vermiş bana. Burayı da sileyim. Şimdi tekrar çalıştırayım. Evet. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme şeklinde işlemleri numaralandırmış ve yapmak istediğim işlemi numara olarak seçin demiş. Ben toplama istiyorum diyelim. Hemen hızlıca bakalım. Birinci sayım 59, ikinci sayım 63 diyelim ve sonucu bu şekilde verdi. Şimdi şurada yeni bir kod satırı açacağım. Daha doğrusu hücresi açacağım ve DeepSeek'i denemek istiyorum. Böyle bakın. ChatGPT'nin verdiği bana şu arkadaşlar. DeepSeek'in verdiği ise şuradan şöyle başlıyor. Bakın aşağı doğru gidiyor. Örnek kullanımını da gösteriyor bana. Nasıl çalışır diyor vesaire. Daha fazla yardımcı oluyor açıkçası. Şöyle hemen bana verdiği kodu kopyaladım ve Colab'e geldim. Yapıştırıyorum. Bu arada şunu düşünmüş arkadaşlar ya, bakar mısınız? İlk girişte print fonksiyonundan şunu yazdırmış. Yani burada ben bir hesap makinesiyim diyor. Büyük incelik. Bu şekilde yapması için ben herhangi bir prompt girmedim. Siz de gördünüz az önce. Buna rağmen ekstra olarak bu da benden olsun gibi bir hareket yapmış. Güzel. Yani basit kodlarda şu olayı yapmak aslında ince bir hareket. Bilmiyorum yani açıkçası ben beğendim. Hoşuma da gitti. Şimdi diyor ki ilk sayıyı girin. Girelim. 89 diyorum. İşlemi seçin. Şimdi az öncekinde ChatGPT'nin verdiğinde şöyle bir şey vardı. İlk başta diyorsunuz ki mesela topla ve daha sonra sayıları giriyordunuz. Bunda şöyle bir şey var. DeepSeek'te şöyle bir şey var. Normalde nasıl hesap makinesinde işlem yapıyorsanız işte ilk önce sayıyı giriyorsunuz. Daha sonra toplayacak mısınız, çarpacak mısınız, ne yapacaksınız? O işarete basıyorsunuz. Ve en sonunda da tekrar ikinci sayıyı giriyorsunuz. Bu şekilde işlemlerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Yani gerçekçiliğe DeepSeek'inkisi daha yakın. Ben şimdi işlemi gireyim. Çarpı diyeyim mesela. Ve ikinci sayım da 94 olsun. Bu şekilde bana sonucu verdi. Bir de while döngüsüne bağlamış. Burada ben istemedikçe işlemler devam ediyor. İkinci kez de başka bir işlem yapabilirim.
Şurada mesela şöyle bir şey yazdım gibi. Ben Q'ya basana kadar, bakın burada zaten yazıyor, çıkmak için Q'ya basın. Q'ya basana kadar işlemler devam edecek. Ben Q yazdığımda artık işlemler son buluyor olacak. Çok iyi. Yani burada ben ChatGPT'ye 10 üzerinden 6.5 veriyorsam, basit işlem için söylüyorum, DeepSeek'e 10 üzerinden 8.5 verebilirim. Yani bu puanı hak ediyor DeepSeek. Devam edelim. Tekrar geldim. Bir tane daha bir şey deneyeceğim kod yazma konusunda. Python'da bir CSV dosyasını okuyup verileri filtreleyen ve grafik oluşturan kod yaz diyorum. Böyle direkt basit bir şekilde emrivaki olarak girmiş oldum promptumu ve iki tarafta da çalıştırıyorum. ChatGPT erkenden başlayacaktır diye düşünüyorum. Evet, şu anda yazıyor. Bir yandan DeepSeek'le düşünmeye başladı. Tamam. Şu anda kodumu verdi bana ChatGPT. Hemen böyle şuraya daha yeni bir kod hücresine yapıştıracağım. Ve yine aynı hatayı yapıyor. Bakın şu Python vesaire bilmem ne, bunları da veriyor. Bunları sileyim önce. Çalıştırdım ve hata verdi. Neden bir hata verdi? Bakın hangi satırda hata vermiş? Şurada hata vermiş. Diyor ki arkadaş senin veriler.csv diye bir şeyin yok. Bundan dolayı ben bu işlemi yapamam diyor. Hatta burada hatayı açıkla dediğiniz zaman da bunu bu şekilde açıklayacaktır. Şimdi tekrar bakalım. Şöyle şuradan çıkalım. Bakın burada bana örnek olarak bir veriler.csv diye bir şey söylemiş ama yine örnek olarak bana herhangi bir CSV'yi oluşturmamış ki ben bunu çalıştıramıyorum. Burada ben herhangi bir yerde CSV dosyam var, bunu okumak istiyorum vesaire dememişim. Demişim ki örnek olarak bana böyle bir şeyi kodla demişim yani. Bunun kod bloğunu oluştur demişim ve bana bu şekilde bir sonuç çıkarmış. Benim ChatGPT'den aldığım, onun bana sunduğu bir CSV olmadığı için ben burada hata alıyorum. Ancak şimdi DeepSeek'e geldiğimizde bakın bana yine aynı şekilde kodları vermiş. Hatta aşağı yukarı aynı mı bakayım. Evet, hatta aşağı yukarı da aynı. Aşağıya geliyorum. Nasıl çalışır? Bakın bunu bana burada açıklamış. Burada açıkladığı herhangi bir alan var mı? Yok. Özelleştirmek için de bakın işte sütun başlıklarını yazın. Filtre kriterini değiştirin demiş. Ve bakın önemli kısım. Örnek CSV formatı veriler.csv. Bakın burada bana örnek bir CSV'yi sunmuş. Gereksinimler demiş. Eğer sen web üzerinden değil de lokalde çalışıyorsan da şunu çalıştırman, girmen gerekiyor demiş. Ve çıktı olarak da bunu alman gerekiyor demiş. Bu kod temel veri analizi işlemleri için ideal bir başlangıç noktasıdır diye de burada sonlandırmış. Yani burada ikisi arasından her türlü DeepSeek'in verdiği kod beni daha çok aydınlatıyor, benim daha çok işime yarıyor. Tabii bu verdiğim örnekler basit örnekler. Yani burada kodlama konusuyla ilgilenmeyen arkadaşlarımız da olabilir bu videoyu izleyip. Onları da çok fazla sıkmamak için böyle iki tane basit örneği vermiş bulundum. Eğer daha detaylı incelemeler isterseniz de yorumlarda yazın. Seve seve o incelemeleri de ilerleyen zamanlarda yaparım. Tamam. Şimdi bir diğer alanımıza geçiyoruz. Mizah ve eğlence. Bakalım ChatGPT mi bizi daha çok güldürecek yoksa DeepSeek mi? Bakacağız. İlk promptumuzu girelim. Bir avokadonun Instagram hesabı için komik bir caption yaz diyorum. İki tarafa da onu kopyalayacağım. Bakalım hangisinin mizahı daha güçlü. Diyor ki içimde kocaman bir çekirdek var ama ben hala yumuşacık biriyim. Evet, yani güldürmedi. <laughs> Tamam. Şimdi Deepseek'e geçiyoruz. Bak yazdığı şey şu. Bugünkü ruh halim ya çok sertim ya da çok ezik. Arada kalmak nedir bilmiyorum demiş. Evet. Yani bu da güldürmedi. Bu da hashtagleri de vermiş. Tamam. Alternatif seçenekleri de sormuş burada. Bakın. Evet doğru. ChatGPT biraz daha net. Ama burada alternatif olarak farklı seçeneklerin sunulması şu an beni kazandı. Demiş ki kendini tostun üzerinde sanan tek meyve benim sanırım. Kalp sağlığına iyi gelir ama o kalbimi kırmayın. <laughs> Bak bu iyiymiş. Tamam. İçimdeki çekirdek kadar sertim ama dışım yumuşacık. Şurayla biraz daha aynı gibi. Evet. Bonus Reels fikri. Bakın bunu da vermiş. Bıçakla kesilmeye çalışılan taş gibi sert bir avokado demiş. Ses efektini de koymuş. Bravo DeepSeek. Diğer promptumuza geçelim. Dijital çağda yaşayan bir pirinç tanesinin komik monoloğunu yaz dedim. Böyle çalıştırıyoruz. Şunu kapatabiliriz. Evet, ChatGPT şöyle yazmaya başladı. Dijital çağda yaşayan pirinç tanesinin komik monoloğu şeklinde. Buraya girelim bakalım. Merhaba millet, ben dijital çağın pirinç tanesiyim. Eskiden düğünlerde başınıza saçılırdık. Şimdi telefon ekranlarında emoji olduk. Adımız sushi ile anılıyor. Instagram fotoğrafımı koydum. Hemen yorum gelmiş. Abi sen basmati misin yoksa Yasemin pirinci mi? Vesaire şeklinde devam etmiş. Evet, güzel. Bir de buraya hemen bir göz atalım. Selam ben demiş, dramatik duraksama. Evet, o beyaz küçük şey. Pilavın MVP'si Insta'da biyoma glutensiz değilim, drama dolu bir taneyim <laughs> yazdım ama kimse anlamıyor. Hikayelerde çıldırıyorum. Bir gün tencereden kaçıp OnlyFans açacağım diyorum. Annem sus ayıp diye fısıldıyor. Düşünün, nesiller boyu kaşıkla tabağa düşen o unutulmuş taneyim şeklinde o da devam ediyor. Burada biraz daha güncel geldi açıkçası. Verdiği örnekler, metaforlar vesaire. Hikaye yazımı gerçekten çok iyi. DeepSeek'in hikaye tarafı gerçekten iyi arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Çok güzellemiş gibi oldum ama DeepSeek'i gerçekten hak etmiyor mu ya? Ben ChatGPT'nin yanında karşılaştırınca bayağı bir iyi yanı var yani. Tamam. Şimdi diğerine geçelim. Diğer alanımız. Matematik ve mantık soruları. Diyorum ki 3 kişi 3 odada kalıyor. Her odada 7 kedi var. Toplam kaç bacak var? Kopyaladım, buraya yapıştırdım. Okey, başlıyoruz. Adım adım çözelim demiş, çözmeye başlamış. Şimdi ben burada bu sorunun cevabını aslında size bırakacağım. Her zaman yapay zekanın dedikleri doğru olmayabilir. Ama burada ben aslında ne şekilde çözümü bulmuş, nasıl anlatmış, gerçekten ikna edebilmiş mi karşı tarafı, buna bakacağım. Evet, şu anda DeepSeek hala düşünmeye devam ediyor. Aslında zor bir soru değil. Bu kadar da düşünmene gerek yok be kardeşim ya. Tamam. Hemen çözüme başladım. Şöyle aslında aşağı yukarı ikisi de aynı şeyleri söylemiş. Fark olarak ben şunu görüyorum. Burada sadece ekstra DeepSeek emoji koymuş. Yani ikisi de başa baş diyebiliriz burada bu soru için. Bir soru daha sorayım.
Bir havuzu A musluğu tek başına 6 saatte dolduruyor. B musluğu da 4 saatte dolduruyor. Birlikte açılınca kaç saate doldururlar diyorum ve göndereceğim. Evet. Yine adım adım çözelim demeye başladım. Okey. Bu hemen şöyle formüllerle, kesirlerle vesaire verdim. Şimdi DeepSeek'in cevabını bekliyoruz. İşte burada bunun bu kadar uzun düşünmesi aslında iyi bir şey mi bilmiyorum. Bir yandan insanı rahatlatıyor. Yani gerçekten güzel bir şey çıkaracak diyor. Bir yandan da aslında biraz sabırsızlanıyor insanlar. Ki bazen ben de onlardan birisi oluyorum. Ve şimdi çözümü vermiş. Şöyle baktığımızda birisi demiş ki 2.4 saat. Birisi demiş ki 2 saat 24 dakika. Bu tarz problemlerde ben ilkokuldan, liseden hatırladığım kadarıyla hocalar dakikayı isterdi ki o işlemi devam ettirebilelim. Şimdi ben burada basit bir kesir işlemi sonunda 2.4 cevabına ulaşıyorum ve hocaya diyorum ki 2.4 saat veya diyorum ki şuradan hesaplamamı vesaire yapıyorum. 2 saat 24 dakika diyorum. Hocanın gözünden baktığımda şu benim için daha makbul olur. 2 saat 24 dakika demem gerçekten daha özverili bir çözüm yaptığımı gösterir. Bu yüzden DeepSeek burada biraz daha güzel bir sonuç çıkarmış sanki arkadaşlar. Ve şimdi zurnanın zırt dediği yer. Görsel oluşturma. ChatGPT bunu yapıyor. Mesela şöyle bir şey diyelim. Bana Türk bayrağı taşıyan küçük bir çocuğu görselleştir diyorum ve görselleştirmeye başlıyor. Aynısını ben DeepSeek'e yaptığımda şöyle bakın, görselleştirdi. Bu arada güzel çıktı. Şurada Türk bayrağını vesaire yaptı. Şimdi burada ChatGPT düşünmeye başladı. Pardon, DeepSeek düşünmeye başladı. Düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. En son üretemeyecek arkadaşlar. Maalesef. Bana görselin tasvirini veriyor. Görseli oluşturmuyor. Ama yine de bekleyelim. Siz de görün. Bakın detayları vesaire veriyor. Duygusu, ışığı, sanatsal tarz her şeyini veriyor. Ama görsel ortada yok arkadaşlar. Bu DeepSeek'in bence büyük bir eksiği. Ben burada bir de sizin için ikisinin hızını ölçeceğim. Bunun için şöyle bir şey yapayım mesela. Şuradan kronometre diyorum. Şuradan başlatacağım arkadaşlar. Kapatabilirim artık. Şöyle önceki yazdığım promptlardan birisini alayım. Mesela şöyle bir şey. Şunu aldım. Buraya yapıştıracağım. Aynısını buraya da yapıştıracağım. Bakalım hangisi kaç dakikada bize cevap verecek. Tabii bunun derin düşünme modunun açık olması bir dezavantajdır. Ama olsun, ikisini de deneyelim arkadaşlar ki farkı görelim. Şöyle başlatıyorum. Evet, şu anda cevabı hemen Veriyor bana ve bitti arkadaşlar. ChatGPT'nin bütün cevabı vermesi bu soruya 10 11 saniyesini aldı ve DeepSeek'te devam ediyoruz. O hala düşünme aşamasında. Evet, şu anda bana kodumu yazmaya başladı DeepSeek ve 47 saniye geçti bile. İyi yazdın, güzel yazdın ama 1 dakika 10 saniyede yazdın. Yani arada neredeyse 6 kat fark var. Peki daha adil olacağım ve DeepSeek R1'ı derin düşünme modunu kapatacağım. ChatGPT 11 saniyede üretmişti bu cevabı. Bakalım DeepSeek kaç saniyede üretiyor olacak. Kapatıyorum. Promptumu yazdım. Sayacımı başlatıp hemen şuraya da tıkladım. Bakalım kaç saniyede yapacak. Şu an V3 modeliyle yapıyor işlemi ve hemen yazmaya başladı. Evet, 11 saniyeyi maalesef geçtik. Ama devam edelim bakalım kaç saniyede yapacak. Evet, şu anda 48 saniye gibi bir sürede işlemi tamamladı. Yani V3'ü de kullansanız ChatGPT her türlü 4 kat daha hızlı bir sonuç üretimi gerçekleştiriyor. Tamamdır. Bu şekilde farklı alanlarda ikisini de incelemiş olduk. Bu karşılaştırma sonunda açıkçası benim ChatGPT'ye puanım 10 üzerinden 7,5 arkadaşlar. Hatta 7 diyeceğim ama hadi o kadar emeği oldu şu ana kadar bize. 7,5 olsun. DeepSeek'e ise puanım 9. Yani kazananımız DeepSeek. Bu kanalda daha birçok yapay zeka araçları ve modellerini karşılaştırıyor olacağız. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hayat yaşamaya değer. Sevdiklerinizin kıymetini iyi bilin. Sonraki videolarda görüşmek üzere.